Merhaba değerli izleyenler, yaban hayatı üzerinde uzmanlaşmış bir grup bilim insanı tarafından yapılan çalışmalar neticesinde ve bu konuda yürütülen bir araştırmada, evrenin bu konuda bize neler göstereceğini hayal dahi edemezsiniz. Bilim insanları bu konuda çok ciddi ilerleme kaydederek, yaban hayatında yapılan üreme üzerinde yaptıkları bir araştırmada çok ilginç bir olaya şahit olmaktadırlar. Santiago Hayvanat Bahçesi'nde bilindiği gibi yaban hayatı üzerine inşa edilmiş bir hayvanat bahçesi ve tamamen gübre alanın yok olduğu bir yer diyebiliriz. Her şey tamamen doğal hayat ve hiçbir şekilde insan müdahalesi kesinlikle söz konusu değildir. Bu konuya dair hayvanat bahçesi müdürü özel bir departman ayarlayıp bizzat takipçisi olmuştur. O alanı özellikle kuş türü üzerine yoğunlaşıp, araştırmayı bu alana kaydıran müdür, 2003 yılında incir ağacının üzerine konulan bir akbaba yumurtasının kendi kendine döllenmiş olduğuna şahitlik ettikleri ve akbabaya hiçbir şekilde müdahalenin söz konusu olmadığını söyledi. Bütün Amerika halkını hayrete düşüren bu olayın, yaban hayatı aslında kendi kendini nasıl da yeniden düzenlediğini gözler önüne sermektedir. Akbabanın kendi kendine döllenip yumurtadan çıkarak hayatını idame etmesi ve ilk başlarda tek başına iken 2017 yılında sayılarının 500 kadar çıkması ise ayrıca şaşırtıcı olmuştur. Kaliforniya Tehlike Altında Olan Hayvan Nesilleri Koruma Başkanlığı tarafından bu akbaba koruma altına alınmaktadır. Bu akbaba 300 kilonun üstüne çıkmakta ve genelde et ve balık ile beslenmektedir. Soğuk ve denize bakan büyük yamaç kayaların arasında yaşamlarını sürdürürler. Destek olmayı lütfen unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere.